Tamam. Tamam Hasan, merak etme.
Beni çağırtmışsın baba.
Nerelerdeydin bütün gün?
İşlerim vardı.
Ve antrepoda olup bitenlerden haberin yok o zaman.
Yok baba.
Yüklemenin durduğunu, şoförlerin işi bıraktığını bilmiyorsun, öyle mi?
Bilmiyorum baba. Ne olmuş?
Bak Resul, ola ki bu işlerin ardında parmağın olduğunu bir duyarsam...
Ben yapmış olsam bu kadar ucuz kurtulamazlardı.
Öyle mi?
Öyle.
Yarın erkenden antrepoya gidiyorum. Sen de benimle geleceksin.
Peki baba. Gidebilir miyim?
Bir şey mi oldu Resul?
Yok bir şey.
Sanki...
Mihri! Git başımdan, kafamı bozma benim. Mihri.
Buyur.
Ben nasıl bir adamım?
Adam gibi adamsın işte, ne bileyim.
Babama hiç kötü evlat oldum mu? Bir dediğini iki ettim mi? Saygıda kusur ettim mi? Yapma dediğini yaptım mı? Etme dediğini ettim mi? Vur dediğinde vurmadım mı? Öl dediğinde on bin kere ölmedim mi? Beni kemiklerimi kırıncaya kadar dövdüğünde gık dedim mi? Ha? Dedim mi Mihri?
Demedin.
Ya o zaman babam beni niye sevmiyor ha? Niye sevmiyor? Yaklaşma! Yaklaşma dedim! Defol dedim! Defol!